Daha yüksek kalitesi de var dedi. Ama Tarık ustamız bize şunu önerdi. Neyi önerdi? Hemen şuradan küçük açılsın böyle.
Şimdi değiştirdiğimiz zincir abi nasıl bir zincir?
Bu şimdi DID'nin Tayvan olanı. DID'nin Çin'i var, Tayvan'ı var, bir de Japon'u var.
Hı hı.
Bu orta kalite segmentinde bir şey.
Ha.
Yağlamayı zamanında yaparsan, mesela zincir takıldığı zaman iç kısmına 600 kilometrede bir 5 santim mesafeden zincir spreyi uygularsanız sadece bir tur o yeterli.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ha, bir tur bile yeter.
Bazıları mesela aşırı basıyor, o da iyi değil. Hem jantı böyle yağlıyor,
Evet.
hem de aşırı yağdan dolayı tozu toprağı üstüne zincir çektiği için, yapıştığı için bir nevi zımpara işlevi görüp zincirin ömrünü bu sefer kısaltıyor.
Hı hı.
Yani fazla yağ işte yağladım daha iyi olur değil, aslında aksine zarar verebiliyorsun.
Da bir şey değil yani. Yani bunu 2-3 kere yağladıktan sonra üçüncüden sonra
Şimdi şöyle 3 yağlamadan sonra 4. yağlama öncesi gaz yağı ile fırça yardımıyla kendinizde bakımı yapabilirsiniz. İçin dışın yanaklarını güzel gaz yağlı fırçayla temizleyip ondan sonra bir bez yardımıyla güzel kurulayıp sonra tekrar zincirin iç kısmını bir tur yağlamanız yeterli.
hı hı. Yeterli.
Tamam.
Aynen.
Ve zincir muhabbetinde de